Alınan her süt analiz ediliyor. Ardından da son teknoloji fabrikada çeşit çeşit peynire dönüştürülüyor. Tarım kredi kooperatifleri tüketiciyi uygun fiyatlı ve kaliteli ürünlerle buluşturmak için yatırımlarını sürdürüyor. Erzincan'da devlet desteğiyle kurulan süt fabrikası otuz milyon liraya mal oldu.
otuz bin metrekare e, alana kurulu bir tesistir. Tesisimiz üç bin metrekare kapalı alanı mevcuttur. E, bunun iki bin yedi yüz elli metrekaresi e, üretim tesisidir.
Tesis Erzincan ve çevre illerdeki çiftçilere hizmet veriyor. Günlük süt işleme kapasitesi ise kırk beş ton.
Üreticilerimizden aldığımız kaliteli sütleri önce fabrikamıza uygun olup olmadığı için kontrol analizleri yapılır. Süt uygun ise uluslararası standartlarda, hijyenik koşullarda kaliteli bir şekilde işleyip tüketicilerimizin hizmetine kaliteli bir ürün sunmaktır.
Fabrikada dördü kadın otuz personel istihdam ediliyor. Sütten elde edilen çeşit çeşit peynirler Türkiye'nin dört bir yanındaki tarım kredi marketlerine gönderiliyor.
Artvin.